Ilgaz Anadolu'nun en icra köşelerine gitmek, yeni yeni yerler görmek, oraların kültürleri, coğrafik özellikleri, geçim kaynakları, hatta folklorları hakkında bilgi sahibi olmak da insanı ne kadar da dinlendiren bir şeydir.
Kızım ben Evliya Çelebi miyim? Benim ne işim var Anadolu yollarında ya? Yani ben bütün gün zaten Kadıköy yollarında sabahtan akşama kadar yürüyorum ya. Ayaklarıma karasular indi anne, vallahi bak ya. Bırakın da bir bayram ben de huzurlu bir şekilde evimde oturayım. Bu da benim isteğim olsun yani. Ayrıca şu halimize bir bak. Yaklaşın lan. Yürü gidin. Şu halimize bir bak. Yani anan da geldikten sonra kerhanek sürüsüne döndük. Hem biz nereye gideceğiz? Ne, ne demek tatil? Tatil derken Anadolu, Anadolu'ya neyle gidiliyor? Suyla gidilmiyor herhalde. Ayrıca nereden bulacağım ben uçağın, trenin, otobüsün parasını söyle bana.
Ayol ne gerek var uçağa, trene, otobüse anlamadım ki. Ya benim otomobilim ne güne duruyor?
Erman annem dosdoğru söylüyor. Neden anneciğimin arabasıyla gidilmiyoruz?
Evet değil mi? Neden annenin arabasıyla gidilmiyoruz? Yani şu salaklığa bakar mısın? O zaman ben hemen koşayım mutfaktan bidonları alayım gideyim aşağı mahallenin bir çeşmesinden doldurayım geleyim. Nasıl olsa araba suyla çalışıyor. <laughs> Çıktı ya onlar son moda. Annen de var. <laughs> Kızım sen ne diyorsun ya? Allah'ını seversin. O benzin deposu kaça doluyor sen biliyor musun? Fiyatını biliyor musun? Annemin arabasıyla giderim. Nereye gidiyorsun?
Ay yeter, yeter. Otomobili verdim, benzin de benden olsun kuzu. Daha bu sabah doldurdum, fullettim arabanın deposunu. Ay feda olsun güzel kızımla biricik torunlarıma bir depo benzinin lafı mı olur yani şurada? Yani.
Yani.
E, Erman o zaman ne diyorsun? Yarın sabah erkenden yola çıkınalım mı?
Madem yani benzin anamdan geliyor o zaman yani o zaman biz de gidelim tatilimize. Memleket şöyle tosun tosun bir aile görsün yani.
Erman!
Yalnız bana bakın öyle lüks ihtiyaçlar falan yok. Güneye inmem baştan söyleyeyim. En fazla Ayvalık. Ondan sonra da yok bizi buraya getirdin bilmem ne oldu harap ettin falan gibi sıkıntılar istemiyorum orada. Haberiniz olsun. Yani bana bırakın ben saatin yani çalışan ben olduğuma göre sizin de bana biraz saygı duymanız lazım. Ben on beş gün önce bir dergiye baktım. Eğer beğenirseniz Gudil'e gidelim dedim.
Erman yurt dışına mı çıkınacağız?
Yok yok Gudil'e diyorum ya. Buradan geçiyorsun işte şeyi, gişeleri. altmış beş kilometre. Bolu'dan sonra altmış beş kilometre. Çok güzel yer, yeşillik, meşillik. Her şey doğa yani hani.
Bak ben o gişeleri de bilmiyorum.
Tabiat, tabiat hayatım yani. Mesela oraya gittiğin zaman sağlıklı gelirsin, nefesin açılır. Her şey olur yani. Benim çok ihtiyacım var ayaklarımdan dolayı. Yani diyorum ki nevalimizi de yanımıza alalım. Hiçbir istekte de bulunmayalım gittiğimiz yerde. Sadece mekan parası verip geliriz. Anam da saatin şeyleri ayarlamıyor mu benzini? Yani yapacak başka bir şey yok. Yani bunun tersinde bir şey olursa hepinizi gebertirim. Dengemi biliyorsun.
Sen nasıl istersen Erman.
Yani.
Sevgili ailem, Erman Kuzu'nun son konuşmasıdır. Şimdi herkes çıkıp valizlerini hazırlasın. Sabah erkenden teker dönmeye başlayacak. Hadi, hadi.
Aslan beyim benim.
Yalnız senin ehliyetin var mıydı kuzu?
Yarın damadın yollarda eserken görürsün ehliyet var mı yok mu? Sen ta bizi tanımamışsın Berin anne, tanı tanı.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Kızım ne oldu, su mu bastı?
Erman bavul hazırlıyorum.
Bavul mu hazırlıyorsun? Allah Allah.
Ay şunlar hiç laylon torbaya koymakla uğraşamayacağım vallahi. Duvardan söktüm böyle götürüyorum. Artık olduğu gibi şey yaparız. Lonteleriz. Koyuyorum bunu da.
Yalnız odayı bu kadar toplamam beni gerçekten hayretler içerisine düşürdü. Gerçek diyorum bak. Yani ben seni kadar derli toplu düzenli bir kadın hayatımda görmedim. Bir de senin arkandan pasaklı diyorlar. Pis vallahi. Diğeri döveceğim yarın ya.
Erman, konuşacağına gel bana yardım et, daha bavulları hazırlamadım. Şu hurcu indireyim gel. Dur dur gelme gelme, bana deli gücü geldi. Dur.
Kızım sen manyak mısın? Sen hurcu murcu ne yapacaksın? Sen hurcu niye indiriyorsun ya?
Erman kafanı koru. Erman şimdi gittiğimiz, kaldığımız pansiyonda çocuklar için yer olmazsa bunu böyle şey yaparız. Fermuarından açarız, Arda ile Melodi uyku tulumbası gibi bunu kullanırlar. İçine girerler Erman. Oh, acıcık pratik zeka Erman, acıcık pratik zeka. Hayat öyle şey değil yani, dümdüz değil, dimdirek değil. Erman şu halıyı da bir şekilde sığdırabilirsek çok iyi olur. Öyle yerlerde her zaman halı kilim olmuyor. Vallahi çocuklar taşa basar cırcır olurlar. O tatil burnumuzdan gelir zaten üç gün.
Kızım sen delirdin mi? Ben bak hayretler içerisinde sana bakıyorum. Bir, hiç gözlerime bakmıyorsun ya. Kız ne yapacaksın sen? Üç günlüğüne gideceğimiz bu kadar eşya alınır mı? Allah'ını seversin abiye ya. Kim üç günlüğüne giderken tatilde böyle kadar eşya getiriyor yanında?
Erman benim bir ev hanımı olduğumu unutuyorsun galiba. Benim çocuklarımın annesi olduğumu unutuyorsun galiba. Ben temkinli olmak zorundayım. Temkinli olmak zorundayım Erman. Hava bir sıcak olur, bir soğuk olur. Yerler soğuk olur, sıcak olur. Bunları ben hep düşünmek zorundayım. Öyle laylaylum değil hayat.
Ya. Ya bir sus be. Kız bu elektrik süpürgesinin ne işi var tatilde ya? Sen zaten evde bir kere kullandığını görmedim. Tatilde ne yapacaksın?
Erman kinana rağmen haklısın. Onu ben oradan alayım, çok haklısın. Erman onu indirge. İndirge.
Böylelikle Nespresso makinesine yer kalmış oldu. Koy Erman bunu oraya. Erman bunu koy.
Tövbe yarabbi ya. Bunu ne yapacaksın yanına alıyorsun ya?
Erman espresso makinesi alışkanlıklarım var ya. İçiyorum. Mayolar.
Kızım mayoyu ne yapacaksın sen ya? Mayoyu nerede giyeceksin ya?
Erman ben haberlerde izledim. Bayramda havalar çok sıcak olacakmış aşırı derecede. Ne yapacağız? Denize gireceğiz herhalde.
Ha ben de dinledim. Doğru söylüyorsun. Doğru doğru. Hatta Amerika'daki buzullar erimiş. O suyu da bir şeyi haram etmemek için demişler ki ya bir ile getirelim de deniz yapalım. O yüzden Bolu'ya getirip vermişler.
Peki Erman, peki bunda da haklısın. O zaman kaldığımız otelin olimpikte bir havuzu varsa ne yapacağız Erman? Havuza gireceğiz herhalde.
Ya yok diyorum kızım. Dağ havasına gidiyoruz biz ya. Gudül'de deniz yok, su yok, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Sadece dağ havası var. Çıkacağız dağa. Ovaya gideceğiz ya. Piknik yapacağız eskisi gibi.
Tamam Erman, otelin olimpik havuzunda gireriz o zaman diyorum havuza.
Kızım beni bak havuzlu otellerde falan gidip de böyle bir masraf çıkartma, canımı sıkma benim ha.
Erman tut. Yeter artık ha. Tut şu halıyı.
Halıyı da bırak kalsın.
Niye kalıyor ya?
Ya bırak kalsın kadın ya, bırak, ne yapacaksın halıyı?
Şemsiyeyi al.
Şemsiyeyi al güzel. Bir. Şemsiyeyi tutacağım. Buraya koy. Bunu ne yapacağım bunu? Bunu.
Erman sen hayatta hijyen denen bir şey duydun mu?
Duydum.
E ben temkinli bir anneyim. Bak o lazım. Hatta lafı bile var. Lazımlık. Lazımdan geliyor. Alacağız onu yanımıza. Hijyenimize dikkat edeceğiz. Şu kıyafetleri boş ver. Yarcan gelemiyor bizi yine. Ay.
Dur bir dakika, bu nasıl kapanıyor?
Şunu da koyayım.
Bir dakika dur, gözüme geldi ya, dur.
Erman. Başka. Erman ben her sabah çalışıyorum bunu da.
Anlıyorum tabii.
İndirgeyebilirsek iyi olur sığar. Şey Erman. Bazı geceler belki çok eğleniriz diye. Şunu da aldım ama. Belki çok eğleniriz Erman, olur ya.
Koy koy, madem öyle ne yapalım, sen delirmişsin, senin ayarın bozuldu artık yani, tutturabilene aşk olsun.
Bunu sen annemle beraber taşırsınız bu halıyı.
Koy ya koy hadi tamam bırak, Allah Allah, her şeyin bir anısını anlatma bana. Şu eşyaların hepsinin bir anısını anlattın ya. Anamla şöyle oldum, dedemle böyle oldum, ninemle şöyle oldum, yeter ya.
Erman o ne?
Tavla alıyorum yanıma.
Neden alıyorsun yanına?
Niye almayayım yani, ihtiyaç.
Ne ihtiyacı Erman?
Kızım sen tüpü götürüyorsun, ben bir şey diyor muyum?
Erman yer yok, bırak onu. Jön jön ne bakıyorsun, bıraksana onu.
Allah Allah, Allah belanı vermesin senin, al.
Bak bunlar oldu, daha kıyafetlere yer kalmadı ha.
Kaldır lan, yatacağım ben. Kaldır yatacağım ben, hadi kaldır. Kaldır.